Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün uzun süredir yapmadığım ve çok severek tükettiğimiz nefis bol biberli, sarımsaklı, soğanlı nefis bulgur pilavı yapıyorum. Domatesli, naneli bulgur pilavı. Öncelikle bir adet soğan, üç diş sarımsak güzelce kavurdum. Biber olarak yeşil biber, kırmızı kapya biberini doğrayıp içine ilave ettim. Kavurduktan sonra nefis baharatlarımı kırmızı toz biber, pul biber, nane ve çok azıcık kimyon ve tuzu ilave edip iyice biberlerle karamelize ettim. En son iki buçuk su bardağı bulgurumu, kalın pilavlık bulgurumu yumuşadıktan sonra ilave ettim sevgili takipçilerim. Şimdi kısık ateşte ağzını kapatıyorum. Güzel güzel ağır ağır pişiyor. Bol naneli, sarımsaklı, biberli, domatesli bulgur pilavı. Bu lezzeti kaçırmayın. Vitaminli, besleyici, nefis sebzeli bulgur pilavı. Sarımsağın kokusuyla biberin buluşması. Sevgili takipçilerim, bu lezzetli bulgur pilavını akşama kadar daha zaman var. Hemen sevgili hanımlar, bu lezzetli, bol vitaminli, besleyici, çocuklarınızı, ailenizi besleyici nefis bulgur pilavını hemen siz de yapabilirsiniz. Kapya biberi, yeşil biber, domates, soğan, sarımsak bir güzel kavurup içine bulgurlarınızı koyup baharatlarla bütünleştikten sonra kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, kimyon, nane, karabiber ve tuz hepsini ilave edip güzelce kısık ateşte pişirebilirsiniz. Pilavınız olmaya yakın bir kağıt havlu üzerine koyup buharını çekecektir. Evet sevgili takipçilerim, nefis bol biberli, domatesli, sarımsaklı, soğanlı, kapya biberli, naneli bulgur pilavım pişti. Yanına da hemen güzel besleyici bir kapya biberli, havuçlu, yeşil biberli ve sarımsak aromalı sarımsak koydum. Salata yaptım. Sade havuç salata yaptım. Zeytinlerle böyle güzelce süsledim. Sizlere de güzel bir fikir olsun. İsterseniz yanına yoğurt da koyabilirsiniz. Ben ekstra salata yaptım.
Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen sizler kendinize nasıl yapılmasını istiyorsanız emeğiniz için, emeğim için videoyu zaman zamanınız için videoyu sonuna kadar izleyip abone olmadan geçmeyiniz. Abone olmayanlar için ricamdır, duyurumdur. Şimdiden abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun.